Osman Bey'im,
Yaralarınızı sardılar mı? Daha iyi misiniz?
bizim yaramızı sağaltacak asıl şifa senin Claudius'la Kuçar'ın yanından muzaffer dönüşündür beyim.
Claudius'a karşı iyi direndiniz. Benim safımda da sizin gibi beyler lazımdır. Var olasınız.
Ya başka kimi görmek istersin safında Osman Bey?
Hayırdır Hasan Bey? Dolandırmayasın lafı.
Kendine müttefik kıldığın o hatunu derim. Eline şehit kanı bulaşmış kafir Sofya. Osman Bey, sen bizi onunla mı birleyeceksin?
Hasan Bey,
Bu olanları babama nasıl diyeceğiz Fatma?
haddini bilesin. Şehitlerimizin kanı, onların canı. Yalnızca senin yüreğine büyük ha? Biz hiçbir şey düşünmeyiz. Hiçbir şeyi hesap etmeyiz mi sanırsın?
Osman Bey, hangi sebep bir Türk'le kafiri müttefik eder?
Sen bize biat ederken yalnızca yalın kılıçla cenk etmeye mi geldin ha? Bizim davamız kuru cihangirlik davası değildir. Bizler burada devlet yönetiyoruz, devlet. Millete menzil çiziyoruz. Ama yeri gelir, ilerideki zaferler için fedakarlık yapmasını da biliriz.
Olmaz olsun böyle fedakarlık.
Hasan Bey.
Hoca Bey, hele durasın, kelamını tam et.
Ben uçlara kafirle bir olmaya gelmedim Osman Bey. Bu yanlıştan dön. Dön yoksa...
Yoksası yok. Beyin kelamına sual edene ne devleti ne de millete emanet eder.
Hasan Bey, yolun açık olsun.
Sana biat etmek için yollara düşmüş. Uçlara gelen cümle bey bu ettiğini duyacak Osman Bey. Gel.
Hoca Bey, eğer sen de Hasan Bey gibi düşünürsen, o vakit sana da uğurlar ola. Sizlere de beyler,
Ben bu başı sana başım ol diye eğdim. Yoluna sualsiz baş veririm beyim. Hasan'ın da düsturu benden farklı değildir. Ama niye böyle ettiğini anlayamadım. Biada gelenler içerisinde öz kardeşim olan Yiğit Bey de vardır. O Hasan'a kulak asmayacaktır.
bizler hiç kimseyi zorla biat ettirmeyiz. Eğer ki yoldan dönmek isteyen varsa, bunu yalnızca kendi kararıyla yapar. Ama şunu bilesiniz, bizim yolumuz her daim gaza, her daim fütühat olacak. Eğer bundan şüphesi olan varsa, benim yanımda ve benim devletimde yeri olmayacak. Bunu herkes iyice bilsin. Garp'tan ve şarktan bizim üzerimize iki taraftan düşman birlenir. Gayrı biz bu uçları av meydanı belleyeceğiz. Fütühat ataşı öyle bir harlanacak ki daha uçların ötesinden görülecek. O küffarı, o zalimleri cayır cayır yakacağız.
Eyvallah. Eyvallah beyim.
Gayrı irademdir. Toyu kuracağız. Hoca Bey, benim mülkümde bulunan, benim iradem altındaki bütün beyler haber salasın. Hepsini bu büyük toyda göreceğim.
Buyruğun başım üstüne beyim.